Merhaba balık, yükselen balık ve ay burcu balık olan arkadaşlar. Ekim ayının tarot yorumu için sizin adınıza niyet ettim ve hemen kartlarınızı çekerek yorumunuza başlamak istiyorum. Evet, altı tane kartınızı seçtim. Yeni bir desteğiyle de destek alacağım. Çünkü iki Ekim'de de Terazi burcunda bir güneş tutulması var. Bu hepimizi çok etkileyecek bir tutulma. Sizi de sekizinci evden etkiliyor. Yani ortaklı kazançlar alanınızdan bir etkisi olacak. Bakalım tarottan hangi enerjiler akacak? Çok güzel ya. Ateş ikilisi bu bütün burçlara neredeyse çıktı. Bakın burada toprak üçlüsü de var. Çok güzel destek. Aa, çok o kadar güzel çıktı ki. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle şu toprak üçlüsünü e, anlatayım. Burada işinizle, mesleğinizle ilgili takdir göreceğiniz, yeteneklerinizi artıracağınız, işbirlikleri yapacağınız bir dönemden bahsediyor. Ee, gerçekten destek olan kişiler çok olacak ve bu konuda kendi yeteneklerinizi artırma konusunda sanki bir planlama, bir ortaklık yapma, bir ilerleme söz konusu. Ve bakın el birliğiyle bir projeyi birlikte yapma, birlikte bir şeyleri tamamlama, yani bir organizasyonun içinde olma da olabilir. Büyük bir projeye dahil olma, hazırlık yapma, bunların hepsi olabilir. Ve siz artık bu sanat dallarında da olabilir. Eğer sanatla ilgileniyorsanız el sanatları olabilir, başka sanat dalları olabilir. Yeteneklerinizin görünür olacağı ve takdir toplayacağınız bu organizasyon içerisinde gerçekten alkışlanacağınız bir dönem arkadaşlar. Ve şu anda belki böyle bir şeyin hazırlık aşamasında olabilirsiniz. Henüz adım atmamış olabilirsiniz. Ama güzel teklifler alacaksınız. E, bu iki kişiyle, üç kişiyle değil, bayağı bir hani grup işi gibi çok destekli bir şey. Ailenizden de bu konuda destek alacaksınız. Yardımlar olacak.
E, ve büyük güzel bir e, dönem. Burası çok anlamlı ve çok güzel çıktı. Yani büyük güzel bir adım var. O adım öncesinde bir hazırlık aşaması. Bakın, hmm, çok güzel. Evet, kadersel karşılaşmalar, tevafuk. Hani tesadüfen karşımıza gelen olaylar vardır ya, karşılaşmalar. Ondan sonra biz deriz ki yani hani hayatta düşünsem aklıma gelmezdi denilen olaylar vardır. Böyle olaylarla karşılaşacaksınız. Arkadaşlar, tevafuk ve e, bakın bir başarı ve bir karar aşaması, bir yöne doğru güçlü bir harekete geçiyorsunuz. Evet, kendi iradenizi kullanarak, büyük bir zafer kazanarak ve takdir toplayarak çok güzel bir hareket başlıyor. Aa, çok güzel. Ve tesadüfen, yani hiç düşünmediğiniz anda bir şeyin karşınıza, bir projenin, bir kişinin karşınıza çıkması sonucunda hayatınızdaki sanki yönün bambaşka bir yere doğru evrileceğini gösteriyor. Evet, yani hani kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi diyeceğiniz bir olay gerçekleşmek üzere ve çok destekli. Yani o kadar güzel ki bakın, el birliğiyle yapılacak bir iş, bir durum ve yeteneklerinizi sergileyeceksiniz. Alkış toplayacaksınız. Ya o kadar güzel ki. Bakalım burada ne var? Evet, çocuk bakın. <laughs> Eğer evli olan, hani çocuğu olmayanlar için bir çocuk müjdesi verebiliriz. Aynı zamanda çocuk tabii yeni başlangıçları da müjdeler. Tabii ki bu çocuk bir büyücü kartıyla bir numaralı kartla birlikte gelmiş. Çok şanslı, çok e, belki çocuklarla ilgili bir iş yapılacak. Çocukları kapsayan bir projede yer alabilirsiniz. Bu da olabilir. Çocuklarınızı ilgilendiren bir proje olabilir, bir yenilik olabilir. Hepsi mümkün. Ee, ama e, büyücü kartıyla birlikte geldi. Büyük bir potansiyel var. Büyük bir güç, büyük bir potansiyel var arkadaşlar. Hem maddi hem manevi anlamda e, çok güzel. Bakın şöyle ikisini göstereyim.
Çok güzel. Şimdi şuraya bakalım. Aa, İmparatoriçe. Gerçekten hamile olanlar hani doğum müjdesi verebilir. Çocuğum oldu. Böyle bir doğum haberi alabilirsiniz. Eşinizin hamile olduğunu müjdesini alabilirsiniz. E, acaba çocuğum olur mu olmaz mı? Hani çoktandır deniyoruz. Ne yapalım diye bir düşünceleriniz varsa güzel müjdeli haberler alabilirsiniz. Belki bir e, tedavi sürecini e, tamamlayacaksınız. E, çocukla ilgili e, güzel haberler, müjdeli haberler gelecek. E, çok güzel. Bu aynı zamanda tabii ki büyük güzel bir şeyi yaratmak anlamında da ve hayatınıza girecek bolluk, bereket dolu güzel eylemleri simgeliyor. Aynı zamanda bu kart üç aylık bir süreci de simgeler. Yani şu andan itibaren üç ay sonra hayatınızda gerçek anlamda çok güzel gelişmelerin olacağını söylüyor. Bolluk, bereket dolu güzel günler. Evet, şu anda belki bir hazırlık aşaması olabilir ama üç ay sonra her şey ortaya çıkmış olacak. Şu an düşünce aşamasında olabilir her şey. Çok güzel. Gerçekten bebek isteyenlere bebek e, müjdesi buradan biz de verebiliriz. Çocuklarınızla ilgili güzel haberler hepsi mümkün. Hmm, toprak şövalyesi çıktı. Parayla ilgili eğer ihtiyacınız olan bir para varsa e, para geliyor. Gelirlerinizde bir artış oluyor arkadaşlar. E, maddi olarak destekleneceğiniz bir dönem. E, gelirlerinizde artış, bir yatırımınızın değerlenmesi, değer kazanması, maddi anlamda bir güçlenme dönemi. Fakat şimdi burada bu kadar güzel şeyler çıktı. Gerçekten harika. E, bu tabii bazı dedikodulara sebep olabilir. Belki hakkınızda konuşulacak. Aa, ne oldu ya, birdenbire nasıl oldu, buralara nasıl geldi diye etrafta sizin hakkınızda e, konuşulacak şeyleri duyabilirsiniz. Bence bunlara kulağınızı tıkayın. Hiç gerek yok. E, konuşanlar kendi içlerinde konuşsun, çeksin gitsin. Çünkü bu kartın dışında bütün kartlarınız çok pozitif, çok güzel.
Sanki bir ödül gibi yani burası, bir ödül almak gibi. E, hayatınızda güçlü bir değişiklik, güçlü bir yenilik, e, böyle düşüncelerinizde olan güzel hayalleri gerçekleştirme fırsatı gibi arkadaşlar. E, çok güzel. Ama işte dediğim gibi bu konuşulacak, duyacaksınız. E, bence de konuşulsun. Önemli değil. <laughs> Şimdi buradan da bir mesaj bakalım. Buradaki kartlarımız ne diyecek? Şuradan bir kart alalım. Evrenin bereketi bakın. Yani ne kadar destekleyen bir kart çıktı. Şurada İmparatoriçe zaten bolluk bereketin kartıydı. Bu da evrenin, dedim ya size, ödül almak gibi bir şey yani burası. Evrenin bereketi kartı çıktı. Kim olduğunu unutmadan anı gerçekten yaşayarak kendini evrenin bereketine aç diyor. Evet, size sunulacak çok güzel bir e, ödül var arkadaşlar. Sadece bu kart diyor ki anı yaşa, keyfini çıkar. Dedikodulara kulağını tıka, sen keyifle yaşamaya bak diyor. Çok güzel. Evet, beğendim. <laughs> Çok beğendim. Keşke balık olsaydım. <laughs> Evet, doğrusunu Yüce Yaradan bilir tabii ki. Bunlar potansiyel enerjilerdir. Şimdilik benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğen, beğendiyseniz beğeni tuşuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Ee, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.